Merhaba arkadaşlar, ben Batu ve bugünkü videomuzda da arkadaşlar Goat Simulator'a başlıyoruz. Bu oyun yani böyle serbest dolaşma ve eğlenme amacıyla yani yapılmış. Ve etraftakileri falan tokatlıyorum öyle. Lan gel. Şöyle al, böyle dilinize falan tutup götürebiliyorsunuz. Video varken her şey çok kasıyor ya. Her oyun video varken kasıyor videoyu açınca. Ama video kapalıyken oh kebap. Çok güzel açık oluyor yani. Bir de şunları ben korkutmak istiyorum. Sen git. Ne yapıyorsunuz lan? Elinizde şeyler falan var, tabelalar. Gel lan. <clears throat> Hunt. Scare the shit out of them. Korkuttuk işte onları. Uaa! Ben bunu alıp şeye gideceğim. Kaydırağa gideceğim. Gel. Gel benimle. Kaydırak nerede? Kaydırak şurada. Bu kaydırak da çok güzel. Benim en çok sevdiğim yer burası Goat Simulator'da. Ben bu oyunu fazla oynamıyorum ama size çekeyim dedim. Çünkü çoğu kişi çekmiş zaten. Öyle zıplaya zıplaya herhalde geçebiliriz karşıya artık. Geçelim. Bu arada burada fazla hayvanlar falan da var. Onların parçalarını bulabiliyorsunuz. Ya öyle bir şansınız var. Ve dın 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 dın. Geronimo! Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hop, sonra buradan da bunları çarpınca daha da yükseğe uçuyoruz. Arabaları falan da patlatabiliyor bu keçi. Bayağı güçlü. Şöyle. Aynı anda iki şeyi patlattık. Tırı da patlattı. Tır mı kamyon mu işte. Aa! Başka ne yapabiliriz? Ha tamam. Burası benzinci mi? Aynen. Bu arada Michael Bay yapabiliyoruz. Öyle bir şey var. Her yer patlatınca Michael Bay oluyor. Michael Bay. Completed. Mission completed. Kaç. Böyle güzel bir oyun arkadaşlar. Eğlenceli bir oyun. Skorunuz da artıyor. Hep böyle bir başarım falan kazanıyorsunuz. Şöyle de takla atılıyor. Uaa! Ama yere yapışırsanız falan yani Q'ya basınca kalkabiliyorsunuz tekrardan. Bu arada galiba bende oyun demosu var, bilmiyorum. <laughs> Ona bakmadım. Demo da olabilir, gerçeği de olabilir. Patla. Of of, nerelere uçuyoruz ya. Lan bayağı dondu ha, tamam.
Of. Heh, durduk. İşte bu arada buğday tarlası gibi bir şey var. Bir sürü otlar var böyle. Sonra da burada da bir tane bir deli bir araba var. Hep dönüyor burada. Hep bu araba işte, bu sarı araba. Hep aynı araba geliyor. Ah, ansı araba işte, patlattım. Böyle eğlenceli bir oyun. Böyle yani sırf eğlenceden oluşan bir oyun bu. Yani hep herkesi gıcık edersiniz. Sonra bir şeyler yaparsınız, patlatırsınız, zıplarsınız bir şeyler. Öyle herkesi öldürürsünüz. Ama basketbol topuyla futbol oynayayım mı? Oynayalım. Basketbol topuyla futbol oynuyoruz. İlk defa görülmüş şey. Şunu tut. Ve gol. Oo. İyi attık. Uçtu gitti top. Başka ne yapabiliriz? Başka bir sürü şey yapabiliyoruz. Şunu da bir patlatalım. Patla. Patla. Lan patla. Patlasana oğlum. Heh, tamam. Headbutt truck. Kafa attık truck'a. Ne oldu? Zaten burası patlamıştı. Patlattık. Michael Bay yaptık. Umarım video çekiyordur. Videolarını da yüklemesi çok uzun sürüyor. Belki Handbrake'de küçültürüm şeyini. Çözünürlüğünü. Bu arada daha çok God of War videosu istiyorsanız aşağıdaki yorumlarda belirtiniz. Yani God of War oynayamam da, yani God of War'ı çok iyi oynayabiliyorum, yani proyum. Onu diyeyim ama video çekecek alet yok. Kamerayla çekeyim diyorum. Zaten az zaman çekiyor. Çözünürlüğü de kötü. O yüzden yani kötü ama ben daha küçüklüğümden beri God of War oynadığım için yani çoğu oyunda iyiyim. Hatta hepsini bitirdim işte. O da var 1, 2, 3, Chains of Olympus, Ghost of Sparta falan. Ya öbür videomda duymuşsunuzdur, bitirdim hepsini. Yani böyle top videolar mı yapayım? <laughs> Yani top olarak yani o anlama gelmiyor. Yani top 5, top 10 God of War bilmem nesi diye mi videolar yapayım yoksa God of War videosu mu? Hani öyle glitch videoları mı? Bilmiyorum. Bu arada YouTuber'ın adını söyleyeyim bilmiyorum. Gerçekten bilenler vardır, glitch yapanlar God of War'da. Yani ben onu çok destekliyorum. Yani gerçekten iyi bir kanal var. Yabancı. Fiddlestick. Yani adam bir sürü videosu var ya. Yani 136 tane video yapmış God of War glitch, God of War 2 glitch için. Tek God of War 2. God of War 3 de var. Sonra God of War 1 var mıydı bilmiyorum ama God of War 2 ile 3'ü gördüm. God of War 2 136 tane yapmış. Şimdi biz Tall Goat'ı açmaya çalışalım. Yani şey, zürafayı. Ben nerede biliyorum hepsini. O yüzden sorun yok. <laughs> Nasıl gidiyoruz ya? Düzgün yürü lan.
Şurada bir tane olması lazım. Bunları ala ala açıyoruz bir şeyler. Hadi sen öl. Şunu alalım. Daha vardı, o kaydıran olduğu yerde de var. O kaydırak da aynı havuz kaydırağı gibi bir şey. Bu arada çok rüzgar var. Sesi gelir mi bilmem. Ya yuh ya. Şeye takıldık. Lan araba. Neyse. Kaydırak şurada olması lazım. Şöyle gidelim. Bu arada oyun bayağı iyi yani. Bayağı güzel. Hani oynayınca sıkılmazsınız bence. Ya da bilmiyorum. Bazen sıkıcı gelebilir. Bana ilk oynadığımda gelmişti. Çünkü yani sonuçta hep ben GTA 5 oynuyorum. God of War falan hani. Böyle bir yani sakin bir oyun görünce yani şey geldi. Sıkıcı gelmişti. O oynayınca alıştım işte. İnşallah klavyenin sesi gelmiyordur. Ama oyunun sesi gelmeyecek. Ben öyle ayarladım. Yoksa Windows 7'nin de sesi geliyor yani. Bilgisayarın sesi geliyor o zaman. Gıcık oluyor da. Başka ne yap? Zaten yapacağı başka ne yapalım diyorum ya. İşte hemen unutuyoruz her şeyi. Şurada yoktu, pardon. Şu arada olacak bir tane. Aldık mı? Aldık mı? Ha, şurada. Aldık. Bir de yukarıda da var bir tane daha. Şurada. Aynen. Şimdi Tollgate açılması lazım. What? Niye açılmadı? Ha, şurada da vardı. Unuttum ben bunu. Burada da vardı. Şöyle nasıl geçiyse yani merdivene bile çıkıyoruz yani. Yapışa yapışa çıkıyoruz. Yalnız. Şuradan tırmanalım. Bu video çok uzun olur mu bilmiyorum ama ben de bayağı video çekmeye çalışıyorum boş zamanım oldukça. Oha, ne yapıyorsun ha? Unlocked Tallgoat. Şimdi Tallgoat'ı yapalım arkadaşlar. Ben o zaman videoyu durduruyorum ve Tallgoat'ta geri döneceğim sonra.